Kim?
Aynen.
Ananı s**eyim. 13 kişi final mi yapıyoruz gerçekten?
Hadi bakayım, evet. 13 kişi final abi. Hex verse daha iyi.
Kanka gidene kadar koşacağız.
En önde değiliz.
Yan yanaysak artık salarız birbirimize veya şey yaparız.
Kanka yani.
Ben çok arkadan geliyorsam tutarım birini.
Kanka, aa ben en öndeymişim. Kanka bence yapabildiğin kadar zıplayarak atlıyorum bu sefer.
Hadi koş. Evet. Oradan zıplayarak geç kanka lütfen. Hayır. Ben geçemiyorum Eren ya. Beni amma koydular. <chuckles> Hadi lan yürü lan.
Abi adamlarla dip dibe gidiyoruz.
Birinin kafasına top düşer şimdi. Devam et.
Hepimizin kafasına düştü.
Birisi gidiyor hala.
Abi bu ne ya?
Onun bir taktiği var Eren.
Kanka zıplarken bak karakter kendi kendine bak ne oluyor. Aa.
Aa!
Aa.
Aa! Aa!
Abi.
Eren! Eren! Sen mi aldın?
Ben aldım.
İnanamıyorum.
Ben aldım. Şansa bak. Hiçbiri tutamadı. Hiçbiri tutamadı. Böyle bir comeback yok. Ben pes etmiştim. Bıraktım orada klavyeyi ben, biliyor musun?
Biliyorum biliyorum.
Evet. O dünyanın en saçma winiydi.